Günaydınlar canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün sizlerle gene beraber gezeceğiz. İnşallah güzel kareler çekebilirim. Nereye geldik Mustafa Bey?
Hazreti Süleyman Camisi'ne.
Beraber gezeceğiz eşimle Diyarbakır'da.
Diyarbakır.
Hadi gezelim beraber canlarım, görelim. Çok güzel buralar. Canlarım, burası Hazreti Süleyman'ın caminin dış görünümü.
Dış görünüm.
İçeri giriyoruz beraber. Canlarım, Hazreti Süleyman Camisi. 27 sahabi türbe yatıyormuş içeride. İnşallah beraber dualarımızı ederiz. Suları görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane turnası var canlarım. Çok güzel. Burası giriş yeri canlarım. Şimdi sahabilerin yattığı yere geliyoruz. İnşallah caminin içine girebilirim. Fatihalarımızı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane sahabemiz yatıyor. İnşallah şimdi caminin içine gireceğim.
Tam 27 tane sahabimiz var. Tabelasını elim yükseğe irdiği kadar sizler için çekiyorum. Şimdi de caminin içine gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası caminin içi. Burada da Murtaza Paşa'nın hanımın ve iki oğlu Abdülkadir Bey, hanımı Ahmet Bey, miladi 1654 canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz kılanlar var. Biraz sessiz oluyorum. Burada da türbeler var. Sahabimiz var. Sahabeler caminin içinde. Burasında da var canlarım türbemiz, sahabelerimiz. Burası da bayan mescitleri. Bak burada da var sahabemiz canlarım. Esat Paşa miladi 1830. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da namaz kılma yeri bayanlara. Yasin surelerimiz, namazlılar, eşarplar.
Burada bayanlar namaz kılıyor canlarım. Hazreti Süleyman Camii'nin bölümü bayanlara namaz kılınan yerler, namazlılar, etekler, partüseler, açık gelen bayanlarımız için her şey hazır. Burası yukarı çıkıyor caminin. Canlarım, sizler için şifa niyetine su içiyorum.
Nereye? İçme. Dokuz. Evet. İçme mi?
Canlarım, Hazreti Süleyman Camii'nin dışı güzellerim, minaresi, Türk bayrağımız orada dalgalanıyor. Canlarım, caminin öbür yüzü burası da. Bu tarafı da göstereyim istedim sizlere. Yukarılar kültür merkezleri. Canlarım, Şeyh Tahir Havlet Baba Türbesi. Burada Hazreti Süleyman'ın caminin avlusunda canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.
Burası etrafı türbemizin canlarım. Allah'ım hepinizi buraları görmeye nasip etsin. Ya Rabbim, hakikaten çok güzel yerler. Peygamberler şehri diye boşa dememişler. 27 tane sahabimiz yatıyor. Allah bizleri hepsine komşu eylesin inşallah. Hepimizi, cümlemizi, hep sizleri de eylesin. Kurban olduğum Allah'ım, canlarım sizleri de eylesin. Allah hepimizi komşu eylesin Rabbim. Burası böyle surlar canlarım. Böyle uzayıp gidiyor. Rahat göründüğü yavaş çekiyorum. Canlarım buralar surlar. Hep tarihi taşlar. Böyle uzayıp gidiyor. Canlarım. Yukarı merdiven eskiden çıkarlarmıştı. Ama şu anda kullanılmıyor merdivenler. Yüksekliğini görüyorsunuz mu? İnsanlar çıkmış yukarı gidiyor da. Canlarım görüyorsunuz mu surları? Hep böyle. Yüksekliğine bakın. Gençler iniyor orada. Burası da yeni yapılmış yukarı çıkmak isteyenler için merdivenler canlarım. Ama cesaret olanlar çıkıyor buraya. Ben yukarı çıkamadığım için, yükseklik korkum olduğu için çıkamıyorum sizler için. Böyle.
Caminin girişinden başlıyor canlarım. Böyle surlar devam ediyor. Yukarı çıktım yüksekten. Hazreti Süleyman Camii'nin yüksekten çekeyim dedim sizlere. Bir de yüksekten göstereyim dedim. Bayrağımız sallanıyor orada. Orası giriş. Böyle. Yukarıdan da alayım sizler için dedim canlarım. Çok güzel. Gençler çıkıyor. Surlar böyle devam ediyor. Ta ileriye, ta on köprünün o tarafına gidiyor. Caminin arka tarafı şehre doğru gidiyor. Şehrin içine. Karşıda hastane var. Ama ben okuyamıyorum. Çok uzakta kaldığı için ne hastanesi olduğunu. Üniversite var. Oradan da bahçeler, araziler. Görüyorsunuz değil mi? Eski yapılar buralar. Aşağılar. Arazisi çok güzel. Caminin arka tarafı. Burası en üst katı. Orada bu ileride gölet var ama ne oluyordu Mustafa orada?
Bilmiyorum ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Biraz yabancısı olduğumuz için elimiz dilimiz döndükçe bu kadar gösteriyorum, anlatabiliyorum sizlere canlarım. Diyarbakır'ın yabancısıyız biliyorsunuz. Daha 1,5 aylık misafirliğimiz var burada. Gelsin kızlarım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Havayı güzel buldunuz.
Evet, çok güzel hava bugün.
Evet, kahvaltı yapıyorsunuz.
Baya. Aynen öyle. Kahvaltı yapmaya geldik değişik bir şey olsun diye.
Afiyet olsun yavrum.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Nerelisiniz çocuğum?
Nasıl?
Nereli memleketiniz?
Mardin. Mardin.
Mardin. Burada görevli misin yoksa?
Evet. Yok, öğrenciyiz biz.
Tamam yavrum, afiyet olsun.
Evet.
Sen nerelisin kızım?
Teşekkür ederiz.
Ben de Diyarbakırlıyım.
Gözünü. Tamam.
Öğrenciyiz biz de.
Tamam. Çok güzel yavrum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Afiyetler olsun.
Sağ olun.
İyi günler yavrum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Burası Süleymaniye'nin bahçesi. Kocaman.
Alanı çok geniş canlarım. Surları temin de göstermiştim. Tekrar gösteriyorum sizlere. Türk bayrağımız orada dalgalanıyor. Canlarım, burası Süleymaniye Camisi'nin çıkışı. Her yer surlar görüyorsunuz. Girerken çekmemiştim. Çıkarken çekeyim diye. Giriş yeri bura. Kapısını göstereceğim canlarım size. Ne oluyor Mustafa bu? Demir mi? Çelik.
Demir, demir.
Demir.
Dövme demir.
Dövme demirmiş kapısı.
Tarihi eser dövme demir.
İki tarafı da.
Hazreti Süleyman'ın giriş kapısı.
Evet, Hazreti Süleyman'ın giriş kapısı canlarım. Türk bayrağımız orada gene dalgalanıyor. Burada görevlilerin yeri. Perşembe, cuma kapalıydı, gelmiştim. Bugün çekmek kısmet oldu. Canlarım, biz Hazreti Süleyman Camisi'ni gezdik. Geldik mahallemizdeki parka oturduk. Yorulduk biraz, alışveriş yaptık. Bazı eksiklerimiz vardı evimizde. Amcamla dinleniyoruz burada biraz. İnşallah güzel güzel yerler çekmişimdir sizlere. Söyle canlarıma bir şeyler.
Hayırlı günler dilerim. Başka ne diyeyim?
Tabii.
İşiniz rast gelsin hepinizin.
Canlarım vallahi yorulduk işte, oturduk biraz mahallemizdeki parka. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler böyle geziyoruz. Bugün evde, bugün dışarılarda sizlere bir şeyler gösterebilmek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Buradan sizlere elveda diyelim. Hoşça kalın diyelim canlarım. İnşallah memnun kalırsınız. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Beğenilerinizi de bekliyorum. İnşallah bir dahaki vlogumda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler dileriz.